kalın iki gözüm diyen Ahmet Kayaya vefa göstermeyen Türkiye'nin şarkıları. Sonuna kadar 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 sonuna kadar Allah'a boyu diledim. yaşındaki bir genç kız iken Diyarbakır cezaevinde o kadar ahlaksızca işkenceye maruz kalmış ki, o kadar kendisini zorlamışlar ki, ben de aklıma gelse daha çıkardım. Sen bizim babamızsın, ben sizin anamızım. Bu ülkemizin hak beni geçecek. Ben bir an biterim ki, bir anlık biterim ki, ne katlar, kaç ekran, ka, ka. Eskiden, eskiden, eskiden Yeter. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin hesabını veriyor. Sayın Öcalan düşüncelerinin değil, şu anda almış olduğu kellelerin Biz hesabını veriyor. En önemli başlıklarından biri de Sayın Öcalan'a, Başkan Apo'ya özgürlük olacaktır. Biliyoruz ki onun özgürlüğü olmadan bu sürecin yürüme şansı yoktur. Yine burada Kürdistan'ın dört parçasından gelen... Ağlamayacağız o teröristlere karşı. Rahat olsunlar. O şerefsizlere rahat olsunlar. Ben de varım. Gelsin benim de canım az. Ben daha duruyorum. Aynısını gelsin burada. Buradayız. Delikanlı adam gibi böyle tağda yapmaz delikanlıları. Yedi herkes içinde yapar. 250 kişi, 20 kişi şey kurumsuz atmaz. Biz buradayız. Açılım yaptı ya bir tane açılım, açılım. Alsın açılımını başına çalsın. Rahat olsun açılımından. Oğlu görmüş mü bugün gör, aynısını yazın. Oğlu görmüş mü bugün daha da bu şeyi? Evet. Bir gün görmüş mü? Bir gün, bir gün çıksın daha ya bir gün. iyi olur. Evet. 365 tane milletvekili var. 15 milyar maaş alıyor. Bir gün oğlunu yollasın o daha ya bir gün. Bu vatan nasıl kazanılıyor? Bu ülke nasıl kazanılıyor? Görsün. Görsün bunu. Oğlu gibi gemi gemileri almak değil. Her trilyonluk 10 tane 20 tane gemi değil. Bir gün oğlunu yollasın orada nasıl bir askerlik yapılıyor görünsün. Gurur duyuyorum kardeşimle ben. Allah Allah benim de canım gelsin ben de gurur duyuyorum. Bir vatandaşım varsa bu malı çok ben de vermeye hazırım. Gelsin. Ama o da devir. Askerlik herhalde yan gelip yatma yeri değil. Yan gelip yatmadılar. Dönmediler. Dönmediler. Bu verdiler. vatan için. Ben... Bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz değil mi? bir şehidimiz olduğu zaman Türkiye'de nasıl yaygaraların koparıldığını görüyoruz değil mi? Yapma. Tries to terrorize the Kurdish struggle. Yes, Mr. Abdullah Öcalan is a fighter of freedom and peace. The terrorists, believe me, believe me. The terrorists, is Turkish government, and believe me. terrorists who are sending money and weapons to the Turkish government killing us, they are terrorists. Ince. Evet bu hafta sonu gerçekten e, Diyarbakır'da tarihi bir e, süreci yaşayacağız. Çözüm sürecine yönelik bir taşlandırma da olsun. İlin ve bölgenin milletvekillerinin de davet edildiği, Sayın Barzani'nin davet edildiği ve onların da icabet edeceği ama dedik ki burada bir de İbrahim Tatlıses gibi, Şivan Perver gibi iki dostu da burada bir araya getirelim ve İbrahim Bey biliyorsunuz büyük bir felaketten sonra ilk defa böyle bir sanatını orada icra edecek ve Şivan Perver'le birlikte orada bir düet yapma fırsatı bizlere Arkadaşlar verecekler. Barzani Türk devletine kafa tutuyor. Ne diyor? Kerkük Musul'a karışırsanız biz de Türkiye'deki Kürtlerin yaşadığı şehirlere karışırız diyor. Madde bir. PKK bizim düşmanımız ama Kürt kandaşımızdır, kardeşimizdir. Gereken cevabı vereceğiz. Evet, hem de derhal ensesinden tutulup Diyarbakır Askeri Mahkemesi'nden de yargılanacak ve doğru götürülüp ha burada infazı yapılacaktır. Hiç başka bir yolu yoktur bunun. Konvoyun Silopi'den sonraki rotası Cizre oldu. Peşmerge ellerinde bölgesel Kürt yönetiminin kullandığı bayrakları, PKK flamaları ve Öcalan posterleri bulunan ve konvoya eşlik eden yüzlerce kişiyle birlikte ilçeye girdi. Peşmerge konvoyu öğle saatlerinde Mardin'in Nusaybin ilçesine ulaştı. Burada da manzara aynıydı. Konvoy yanında büyük bir kalabalıkla yol aldı. Yoğunluk nedeniyle İpek yolu üzerinde trafik durma noktasına geldi. Geri konvoyun bir sonraki durağı Kızıltepe oldu. Güvenlik gerekçesiyle ilçe girişinde yaklaşık 2 saat bekletilen peşmerge daha sonra yoğun tedbirler altında hareket etti. Sizi yıllarca küresel emperyalist sermayenin uşaklığına mahkum etmek isteyen güçlere karşı ben Türk'üm Türk, Türk esir olmaz ben Türk'üm Türk devletsiz olmaz ben Türk'üm Türk bayraksız olmaz ben Türk'üm Türk, Türk ansız olmaz Ben Türk'üm Türk hürriyetsiz olmaz Bir...